Abdülmecîd Efendi, Anadolu Evliyasından 1877 Hicri 1294'te Van'da doğdu. Babasının ismi Molla İsmail'dir. Abdülmecîd Efendi 14 yaşına kadar Van'daki bir medresede okudu. Daha sonra Başkale'ye giderek Seyit Abdülhakim Efendi'nin hususi medreselerinde 4 sene ilim tahsil etti. Abdülhakim Efendi'nin seçkin talebelerinden oldu. İcazet, diploma aldıktan sonra talebe yetiştirmeye başladı. Bu arada Mekteb-i İptidai'de ilkokulda muallim-i evvel olarak vazife yaptı. Ayrıca Rüşdiye ortaokulda Arapça dersleri verdi. Abdülmecîd Efendi, hocası Abdülhakim Efendi ile çok meşakkatli bir hac yolculuğu yaptı. Büyük bir kafile ile Van, Doğu Bayezid, Iğdır, Tiflis yolundan Batum'a, oradan da vapurla İstanbul'a gittiler. Balkan Harbi başlaması yüzünden hacca izin verilmemesi üzerine Padişah Mısır Hidevi'nin vapuru ile onların hacca gitmelerine izin verdi. Vapurla İskenderiye'ye, oradan karayolu ile Süveyş'e, oradan da yelkenli ile Medine-i Münevvere'nin Yenbu iskelesine vardılar. Abdülmecîd Efendi, Medine-i Münevvere'de hocası gibi Peygamber Efendimiz'e ve eshabına olan bağlılığı ve sevgisi yüzünden şehir içinde abdest bozmayarak şehir dışına çıkardı. Hac dönüşünde tekrar Van'a giden Abdülmecîd Efendi, Mahkeme-i Şeriye Başkatipliği ve Van Kadı Vekilliği vazifelerinde bulundu. Şeriye vekaleti kaldırılınca Van Müftülüğünde memurluk yaptı. 1928'de sürgüne gönderilen Van Müftüsü Şeyh Masum Efendi, yerine vekil olarak Abdülmecîd Efendi'yi bıraktı. Daha sonra memuriyeti bırakan Abdülmecîd Efendi bir köşeye çekilip münzevi bir hayat yaşadı. Hem ilmen hem teslimiyet yönünden kendini yetiştirdiği gibi ahlaken de örnek bir insandı. 1962 Hicri 1382 senesinde Van'da vefat etti ve burada defnedildi. Abdurrahmân Baba, Horasan erenlerinden. Harifetül Acayip adlı eserde belirtildiğine göre Abdurrahman Gazi Baba, Ankara'da metfun Seyit Muhammed Hasan, Ahlat'ta metfun Seyit Muhammed Hüseyin ve Erzurum'da metfun Habib Baba ile birlikte Hindistan taraflarından Anadolu'ya gelen ilk gazi dervişlerdendir. Bölgede valilik ve kale muhafızlığı yapmış olup 9. asrın ortalarında vefat etmiştir.
Tarihi Van Kalesi'nin kuzey cephesinde ve orta kısmına yakın eteklerinde bulunan türbesinin yanında kendi adına yapılan bir cami ile eski Van Belediye Reisi ve şair Galip Paşa'nın türbesi vardır.